Kesinlikle aydınlatılmış sokaklara sahibiz. Ama kapkara gecelerde dolaşmanın cesaret istediği zamanlar da vardı. 1814'te gaz lambalı direkler ilk kez Londra'nın sokaklarını aydınlattı. İlk elektrikli sokak lambaları 1879 yılında Birleşik Devletler Cleveland Halk Meydanı'nda kullanıldı. Bu sokak lamba direkleri kompozit denilen maddeden yapılmaktı. Fiberglas ve yapay reçine karışımı. Yapay reçine yapışkan sıvı plastiğin sertleştiriciyle karışımından elde edilir. Fabrika her direk modelini uzun, giderek sivrilen metal bir merdane yardımıyla üretir. İşçiler önce yüzeyi yağlar. Sonra 2200 adet ince fiberglas ipliğin bir araya gelmesiyle oluşan fiberglas flaman dedikleri ipi alırlar. Direğin üretimi için onlarca flamanı merdaneye saracaklardır. Ama önce flamanlar yapay reçine içine batırılmaya gönderilir reçine kalıplanabilir ve ısıtıldıktan sonra istenilen şekli alır. Filamanlar havuzdan çıktıktan sonra filaman çıkrığı denilen bir makine dönen merdane'nin üzerine filamanları sarar. Dönüş hızı ve çıkrığın hareket hızının ilişkisi çok önemlidir. Çünkü fiberlerin açısını bu hız belirler açı ne kadar düşükse direğin o bölümü rüzgara karşı o kadar dayanıklı olacak ve sabit aydınlatma sağlayacaktır. Direk rüzgar tarafından eğildiğinde ışık titremeye başlayacaktır. Filaman katmanların sayısı direk modeline göre değişkenlik arz eder ve birkaç faktör de bunu belirler. İlki direğin taşıyacağı lamba tipidir. Lamba ne kadar büyükse direk o kadar sert ve sağlam olmalıdır. Diğer faktör ise rüzgardır. Yerleştirileceği yer ne kadar rüzgarlı olursa direğin o kadar güçlü olması şarttır. Sarma işi tamamlandıktan sonra merdane sertleştirme istasyonuna götürülür. Merdanenin içine basınçlı buhar pompalanır. Isı yapay reçinenin sertleşmesini tetikler. Bu işlem reçineyi sertleştirir ve sağlamlaştırır. Merdane çevrilerek direğin her noktası sertleştirilir. Sertleştirme süresi, direğin uzunluğuna ve kaç adet filamandan yapıldığına bağlı olarak değişir. Direği çıkartmak için merdane'nin içine soğuk su pompalanır. Bu işlem çelik merdaneyi daraltarak direkten ayrılmasını sağlar. Filamanları merdane'ye sarmadan önce işçilerin yüzeyi nasıl yağladıklarını hatırlayın. İşte bu yüzden direkt kolayca kayarak merdane'den ayrılır. Direkt artık son aşamaya gelmiştir. Önce otomatik zımpara yüzeyde çalıştırılır. Müşteri pürüzsüzden pütürüklü yüzeye kadar birçok farklı doku çeşidinden birini sipariş edebilir. Zımparalama sadece 1-2 dakika sürer. Şimdi de bir testereyle ile metal bağlantı yerinin geleceği direğin tepesi kesilir. Bu kesilen bölümün üzerine lamba kasasının yerleşeceği bağlantı takılacaktır. Bu modelde kemer şeklinde bağlantı kolu var. Kompozit sertleştirme işleminden sonra biraz soğudu. Bu yüzden onu esnekleştirmek için tekrar ısıtırlar. Eğme makinesi kemer şeklini yaptıktan sonra malzemeyi soğutmak için içine soğuk su püskürtülür. Bu reçinenin hafızasına eğimi kaydeder ve kemer şekli oluşur. Şimdi de el deliği kesiliyor. Açıklığı kullanarak elektrikçiler yeraltı kablolarını lambanın kablolarına bağlayacaklardır. İşçiler daha sonra direği üreten boyayla boyarlar. Boya güneş kremlerinin yaptığı işi yapar. Kompoziti zararlı ultraviyole ışınlara karşı koruyacaktır. Bu salmastra deliği elektrik kablolarını içinde bulunduran yeraltı boru hattına bağlanacak. El deliğinin üzerine kapağı da yerleştirdikten sonra parçaları birleştirmenin artık zamanı gelmiştir. Yeraltı boru hattı direğe, ve direkt tenon bağlantısını ve oda lambaya. Sokak lambaları aydınlatıcı bir hikaye.